Dostlarımız. Lan ne şaka yapabiliriz? Önce düşünmüştüm, gördüm o olmuyor. Ne yapacağım şimdi ben? Anladım, ayağın altına legolar koyalım mı? Haydi. Gidelim. Bir tane düş şu stoldan Ayşe. Stoldan düş.
Ne?
Tuş stoldan.
Niye?
He, otur, otur. Ya da yok.
Evet, nazar değil.
Ne kadar slime oldu.
Şirinler slime koydum.
Tuş Ayşe.
Niye?
Tuş lan ha. Bir şey eləmək istəyirəm. Düş Ayşe, bir dənə challenge eləyəcəm.
Mən kömək eləmə.
Eş, yaxşı. Olmur, ya. İstəyirəm video çəkəm, amma fikirləşirəm ki, sən düşəsən, oradan hoppanıb ora çata bilmək challenge. Amma o da olmur. Sən bu oyun yetmir o tərəflərə.
Slime Market Challenge. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime Market Challenge ikincisini oynuyoruz ama marketimize bir bakar mısınız? Arkadaşlar gerçekten dolu bir market. Harika. Özel slime, böyle hazır slime'larımız var, simlerimiz, oyun hamurumuz ve değişik kapsüller var. Çarkımız da çok değişik. Bakar mısınız?
Ay, onlar yetmədi ya. Haydi şunları da koyalım.
Hemen geldim. Taş, kağıt, makas yapalım mı? Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Ya ilk Dila ablam çeviriyor çarkı. Hazır mısın? Evet Dila abla. Çok heyecanlıyım. İlk seferde iflas pas gelirse küserim sana. Sana küserim ben. Lütfen. Hayır gel buraya. Hayır. Pas geldi. Şimdi sıra bende. Ya arkadaşlar. Bu arada sen oyunlarda çok çevir çevir. Çok şanslıyım gerçekten çok şanslıyım.
Mən çörürəm buradan.
Sürmə.
Yox, onun ortasına basarım.
Bana da nazar ediyorsun. Ya bana nasıl nazar ediyorsun?
Yerə düş. Düş dana yerə.
Niyə?
Düş dana indi olacaq.
Çünkü arkadaşlar eğer
Düş, bərk düş. Ay elə ağlıma gəldi. Sən o bərk düşəndə birdən hoppanasan. Amma düşəndə hoppan deyəndə hoppan. Belə huyu düş. Ondan, onun üstündən hoppan.
seçtim. İkimiz de partner olduk.
Uuu. Nə?
Aa, çok güzel. Bana
Yox, onun üstünə düş.
Şimdi böyle çok güzel.
Ha, parmaklarını onun üstüne belə qoy, elə challenge'dır. Hoppan üstünə, bərk hoppan.
Ben bunun için şey değil.
Üstünə, üstünə hoppan.
Ben bunu, ben bunu hiç bozmak istemiyorum Dila abla.
Katacak mısın? Hadi kat bakalım. Kat Yağmurcuğum.
Ağrıtma da ayağını. O var belə challenge idi. Bunu ağrıdacaq baxın.
Sen nereye?
Lan olmuyor lan.
Ben de unutuyorum. Bir baktım parası yazıyor içinde. yirmi dilar. Ay yirmi dilarım gel. Bak yirmi dilardı. Ben arkadaşlar kasemi alıyorum, boşama alacağım.
Tabii güzel bir karar. Keşke ben de kasemi alsam.
Tamam, hemen şöyle cebime koydum parasını çünkü aldım zaten.
Üf ya.
Ay kase parası gelsin artık bana ya.
Neden öyle olmuyor ki ya? Haydi yine. Ay bunu nereye koyacağım ben?
Hadi bakalım Yağmurcuğum katsın. Ben de bakalım ne geliyor bana.
Bunu götür Ayşe. Bu, bunu tut.
Yağmur malzemeleri katarken
<laughs> Şakamız başına ne oldu? Allah. Oh. Gördünüz mü gördünüz mü mi bilmiyorum ama bir güzel çatlattım onu. İşte videomuz da burada bitsin mi? Ha ne diyor? İster misiniz? Bye bye.